Bittim ben, bittim.
Esin! Esin! Ben üstümü değiştireyim de çıkalım ya. Adamlara ayıp olmasın. Ne yapıyorsun şimdi, o ne?
Ne yapıyor gibi görünüyorum? Gidiyorum.
Ne canım bu böyle yangından mal kaçırmış gibi nereye gidiyorsun?
Memlekete.
Ya şimdi ne memleketi bu karda kışta, sırası mı şimdi Esin? Hem Cengiz Beylere gideceğiz, sana başhekimlik teklif ettiler demedin mi sen?
İşler değişti Vedat. Hemen gitmemiz lazım.
Ya tamam da sebep sebep.
Vedat, annem hastalanmış, beni acil yanına çağırıyor, tamam mı? Rahatladın mı? Hadi sen de ne alacaksan al yanına da bir an önce gidelim.
İkizce, ikizce, buyurun efendim, ikizce, ikizce.
Hangisi gidiyordu bunların ya?
Nereye gidecektiniz?
Karlıtepe'ye hangisi gider?
Bacım buradan oraya dolmuş gitmez ki.
Nasıl gideceğim ben peki?
Ee, buradan sen İkizce dolmuşuna bin, son durakta in. Ee, yolun karşısından geçen dolmuşlar gider. Kırmızı tabelalı olanlar.
Tamam, tamam sağ ol.
Ben de oraya gidiyorum.
Tamam arkadaş size yardımcı olur. Siz geçin dolmuşa.
Ne oldu? Niye durduk burada?
Cansu sana ayıp olmazsa seni burada bıraksam olur mu?
Neden?
Dağ evine gideceğim ve bir süre orada kalacağım.
E tamam, ne güzel işte, ben de geleyim.
Yalnız gitmek istiyorum. Şuradan bir iki parça bir şey alıp yola çıkacağım.
Anladım. Benden kurtulmaya çalışıyorsun.
Cansu yapma böyle ne olur.
İyi tamam. Ben burada ineyim o zaman. Madem yalnız kalmak istiyorsun.
Kırılmadın bana değil mi?
Yok canım, niye kırılayım? Ben sadece senin için endişeleniyorum.
Endişelenecek bir şey yok. Döndüğüm zaman haberleşiriz.
Tamam. Dikkat et. Uf ya, ne yapsam olmuyor ya. Ne yapsam olmuyor. Alo Sinemcim. Canım benim sana çok acil bir işim düştü. Araba hala sende değil mi? Heh, şimdi beni dinle.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.